Şimdi burada çivi yazısının tarihini görebilirsiniz. İşte şurada adamın kafası ölü kuru kafa gibi bir şey var. Boynuzlar falan. Boynuz olursan dilin kopar. İşte sigara <laughs> kuru kafa falan var. İşte sigara içersen tavşanın seni emer. İşte orada kuru kafa falan var. Yani sigara içersen ölürsün. Daha sonra eşeğin gözü çıkmış, burada bir tane eşek var. Eşeğe benziyor. Sonra sigara içersen parmağın kopar. Parmağın koptuğu için de araba süremezsin. Şurada da iki tane adam ayağını uzatmış. Ayağını yorganına göre uzat. Atatürk herhalde buradan gelmekte. <laughs> Sonra birisi burada havuç yiyor herhalde. Eline şöyle almış havuça benzeyen tık bir şey. Burada 300 kuleler var. İkiz kulelerde ortasındaki şey yıkılmış herhalde. Onu anlatıyorlar. <laughs> Bunlar da küçük küçük önceki çivi yazısından önceki yazılmamış tarihi anlatıyor minik minik herhalde. İşte şurada da eşeğin gözü var. Tek gözlü eşek. Uzaylı olabilir. İşte elinde böyle tüfek falan var. İşte şöyle dürbün, teleskop falan olabilir. İşte buradaki adam bir tane kukla yapmış. Şöyle elle el kuklası falan filan işte. Şurada bir tane adamın kafasına elini geçirmiş başka birinin kafasına. İşte kemik falan var. Adam kemiği geçirmiş herhalde. El değil de. Şurada da ok örneği görüyorsunuz. İşte burada da bir tane Minotor, Yunan mitolojisinden görebilirsiniz. Demek ki Türk tarihi çivi yazısı kaçmış bir şey. Bu arada çok nefesim daraldı. Biraz da şunlara bakalım. Bunlar herhalde ayin yapıyorlar. Şunlar. Bunlar da elinde şarap kadehleri falan var. Milli Eğitim Bakanlığı'nın simgesi olabilir. Çünkü alev falan çıkıyor yani burada. Bunun elinde de mısır var herhalde. Mısır'ı çok seviyorlar. Çünkü yani Mısır'la alakalı bir şey. Bunlar da ayna var. Şunlar kadınlar. İşte Yeniçeri'ye benziyor günümüzdeki eski Yeniçeriler falan bir şey yapmışlar. Bu da elinde satır var. Kızı öldür olabilir. Bu da aynasıyla onun gözünü yansıtmaya çalışıyor. Hedefi yanıltmaya çalışıyor. İşte hepsi bunların aynı. Birbirini dövüyorlar, hırpalıyorlar, falan. Burada bir tane adam eşeğini almış kucağına seviyor. Bu da seviyor. Bunun elinde kılıca benzer bir şey var herhalde. Eski bir kalıntı olarak. Bu da bir tane Akdoğan'ı almış yani. Hepsi bunların keçilerini seviyorlar. Yani bu da keçi herhalde. O dedikleri başta gördüğünüz geyik gibi. Burada anlatıldığı gibi herhalde kireç taşı Ort Host bilmem ne şeyinden. Şurada da bir örnek falan bir şey gibi. Burada mandolin çalıyor adam. Görüyorsunuz gitar mandolin karışımı. Burada borazan yapılıyor ya da ağzına ok sokuyor. Kılıç yanan kılıç falan sokuyor. Bu da çocuk, diğer çocuğu böyle arkasından kuyruğundan tutuyor çekiyor böyle. <laughs> Burada fil var herhalde. Fil adam fille karışım bir şey. Çünkü hortumunu görüyorsunuz burada. Burada da bir tane leopar gibi bir şey var. Adamın kafası kopmuş burada. Çünkü bunun bacakları falan yenmiş. <laughs> Bu da böyle falan büyük bir şeyler falan yapıyor işte. Bu kadar. Şurada aslan var. Galatasaray'ın sembolü. Yaşasın Galatasaray. Galatasaray büyük.